Arkadaşlar merhaba. Koronavirüsle birlikte birçok tartışma beraberinde geldi. Öncelikle PCR testleri konusu. Bu testlerin doğru çalışmadığı iddiaları ciddi boyutlara ulaşmakla birlikte iddia sahipleri de sıradan insanlar ya da komplocular değil. Kaldı ki ben de bu testlerin doğru çalışmadığı kanısına varanlardanım. Daha dün akrabalarımdan bir tanesinin testi pozitif çıktı. 2 haftadır öksürüğü varmış. Kalpten şüphelendiği için gidip baktırmak, kontrolden geçmek istiyor. Kalp testlerinden şundan bundan geçtikten sonra bir de senin korona testine bakalım, bir şey var mı yok mu diye bakıyorlar ve test pozitif çıkıyor. Koronasın demişler. Ama korona emareleri yok. Sadece göğüste ağrı ve öksürük var. Öksürük de şiddetli değil, hafif ama göğüste bir ağrı var. Ne ateş ne diğer o koronanın bildik belirtileri, hiçbirisi yok. Dahası 2 hafta önce köyde yaşadığı için kar yağdığında patlayan su borularını tamiri sırasında biraz ıslanıyor. Kar yağışı vesaire, bir de suyun patlamasıyla birlikte bir ıslanma durumu var. Vaktinde de kurulanamıyor. Ertesi günde bu ağrıyla uyanıyor güne. Bir üşütme durumu var aslında ama hem de 2 haftadır devam eden bir durum bu. 2 hafta yani 15 günden fazladır devam eden bir durum bu. Normal bir grip gibi bir durum aslında. Ama bu PCR testleri gribi de, astımı da, ciğerle ilgili, akciğerle ilgili herhangi bir sorun varsa bunları da yine pozitif olarak gösterebiliyor. PCR testleri ile ilgili ciddi bir sıkıntı var. Bunu söylememiz yanlış olmaz. En azından şüpheler ciddi boyutlara ulaşmış durumda. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada. Aşı konusuna hiç girmiyorum. Sadece aşı konusuyla ilgili şunu söyleyebilirim. Yaşlıların gelen aşıları muhakkak olmaları gerekiyor. Olmasından yanayım. Yaşlıların kendilerini korumaları şu anda aşılara bağlı. Gençlerin ya da kendi adıma konuşayım. Gençlerin adını hiç anmayayım. Direkt kendi adıma söylüyorum. Ben yabancı aşılardan ziyade yerli aşıyı bekleyenlerdenim. Türk hekimlerinin yakın zamanda yerli aşıyı hizmetimize sunacağını inanıyorum. Öyle duyuyoruz. En azından bakanımızın açıklaması o yönde. Doktorların açıklaması o yönde. Nasip bakalım, yerli aşı geldiği zaman yerli aşı olmayı düşünüyorum. Ben bu kanaatteyim, bu düşüncedeyim ama siz farklı düşünebilirsiniz. Lütfen sizi yönlendirmiş gibi olmayayım bu konuda. Ama şu da bir gerçek. Bugün yurt dışına çıkmak istediğinizde, özellikle Avrupa ülkelerine çıkmak istediğinizde aşı zorunluluğu durumu hakim, bilginiz olsun. Bu da ayrı bir sıkıntı. Bu arada DSÖ'ye göre bu virüs Wuhan'da çıkmadı. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre bu virüs Wuhan'da çıkmadı. Hayvanlardan da bulaşmadı. Dahası laboratuvarda da üretilmedi. Peki nereden çıktı bu virüs? Orası muamma. Biliyorsunuz DSÖ ekibine baskı yapıldı. İşte bu virüsü araştır vesaire diye. Onlar da kalktılar gittiler Çin'e. Çin bir süre bunları almadı. Daha sonrasında izin verdi. Gelin bakın dediler. Çin'in Wuhan kentine girdiler. Özellikle bu virüsün başladığı yere, ama hiçbir şey bulunamadı.
Bu da işin bir başka tarafı. Şunu da altını çizmemize fayda var. DSÖ'nün çalışmalarında en büyük sponsor kim? Çin. Hatta Amerika ile Çin arasında, DSÖ arasında da bu konuda da ciddi sıkıntılar oldu. Hatırlarsanız Amerika DSÖ'den çekildi, desteği de çekmişti. Biden'la birlikte yeniden birlikte çalışmaya başladılar. Koronanın ilk çıktığı günlerde bazı doktorlar şunu söyledi. D vitamini seviyesi iyi durumda olanlar koronaya karşı daha güçlü. Öyle demişlerdi. Sonra o doktorlar suspus oldu, susturuldu, ekrana çıkarılmadı. Sosyal medyadan seslerini duyurmaya çalıştılar. Ama gördük ki D vitamini bağışıklık için, vücudumuzun direnci için olmazsa olmaz. Virüse yakalanan hastalar üzerinde çalışmalar yapıldı ve bu çalışmalarda D vitamini seviyesi iyi durumda olanların bu hastalığa karşı daha güçlü olduğu, hastalığı daha kolay atlattığını ortaya koydu. Çok sayıda resmi çalışma var ve bu konuda yapılan çalışmalar da akademik dergilerde de yayınlandı. Bilimsel gerçekliği var. Bunu söylemeye çalışıyorum. Bakın yazla birlikte virüsün direnci kırılıyor. Bunu güneşle temasın artmasına bağlamak hem basit aklımızla hem de doktorların da bu konudaki açıklamalarıyla bir araya getirdiğimizde böyle yorumlamak işten değil. Açıkçası ben de böyle düşünüyorum. Tabii burada korkulan şu, insanların tablet tablet D vitamini alması. Çünkü D vitaminin fazlası çok zararlı, ölüme kadar götürür. Kanserojen etkileri olabilir. Ama vücudumuzun belli bir miktar D vitamini ihtiyacı var ve D vitamininin de ana kaynağı güneş arkadaşlar. Malum insanımız böyle durumlarda stok seviyor. Halbuki D vitamini eksikliğini kan verip ölçtürmemiz gerekiyor. Var mıdır yok mudur bakmadan tablet tablet alıp kullanmak ciddi riskler taşır. Bunu lütfen dikkate alınız. D vitamini ile ilgili de videolarımız var. Bunları da lütfen dikkatle dinleyiniz. Kanalımızda var. Emrah İriç kanalında D vitamini olarak aratırsanız muhakkak göreceksiniz. Çok ciddi çalışmalar var. Bunları sizlerle paylaşmıştık. Sağlık Bakanlığı'nın ben bu konuda bir seferberlik ilan etmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Herkesin D vitamini seviyelerinin ölçülmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Yani daha öte geçeyim. Bağışıklık sistemiyle ilgili bir seferberlik kampanyası başlatılmalı. Bu şekilde sadece korona değil, tüm virüslere karşı bedenimizin, Türk milletinin bedeninin bağışıklık gücünü arttırmak mümkün diye düşünüyorum. Arkadaşlar, konudan konuya geçmeye devam edeceğiz. Haftanın, günlerin biriktirdiği konular var önümüzde. Ben en büyük silahın bilim olduğunu düşünüyorum asrımızda. Tarihte de bu böyleydi ama bilim hiç bu kadar öne çıkmamıştı açıkçası. Lütfen buradan sonrasını dikkatle dinleyin.
Doktor Oytun Erbaş herkesin bilim seferberliğine girmesi gerektiğini söylüyor. Kesinlikle ben de bu görüşe katılıyorum. İyi insanların bilimi elinde tutması gerekiyor. Siz iyi insanlar eğer bilimi elinizde tutmazsanız, kötü insanların ürettiği bilimden doğan zararlardan siz iyi insanlar da sorumlusunuz demektir. Arkadaşlar, bugün bir dünya savaşı çıksa, nükleer silahlar ateşlenirse, bilim insanlarına ve askeri kaynaklara göre dünya üzerinde tek bir canlı kalmaz. 1945 yılında Hiroşima'ya atılan atom bombasını hatırlarsınız. Bu belgeselleri lütfen izleyin. İhmal etmeyin, öğrenin bunları. Hiroşima'ya atılan o atom bombası saldırısında resmi rakamlara göre yaklaşık 140 bin insan can verdi. Tek bir bomba. Tek bir bomba. Tabii bombanın tesiriyle sakat kalan, yaralanan ve daha sonrasında sakat doğan, kayıtlara geçmeyen insanlar, çocuklar vesaire, bunlar bu rakama dahil değil. Bugün geliştirilen nükleer bombanın atom bombasından en az 100 kat daha kuvvetli olduğu söyleniyor askeri uzmanlarca. 140 bin ölü dedik değil mi? Yüzle çarpın siz bunu. Bugün Amerika, Rusya, Çin başta olmak üzere çok sayıda ülkenin yüzlerce, binlerce nükleer bombası var. Olabilecek bir dünya savaşında bu bombaların patladığını varın siz düşünün neler olur. İşte bu yüzden bizim bir an önce bilim seferberliğine girişmemiz ve bu alanda yol kat etmemiz gerekiyor. Bilimi iyi insanların elinde tutma gayreti içinde olmazsak, yarın bunun bedelini hem biz hem de siz iyi insanlar birlikte ödeyeceğiz. Küreselleşme diyoruz ya hep. Bugün ülkelerin sınırı olsa da sınırımızın dışında olanlar bizi ilgilendirmiyor demek lüksümüz yok. Sınırların sadece kağıt üzerinde olduğu bir dünyaya uyanıyor çocuklarımız. İşte bu yüzden sınırlarımızın dışına çıkacak çalışmaların içinde var olmalıyız. Uzaya gözümüzü dikmeliyiz. Dün buzullarda çalışma yürüten Ruslar ve Amerikalılarla dalga geçen biz değil miydik Allah'ınızı severseniz? Halbuki bugün öğrendik ki kadim bilgiler o buzullarda saklı. Buzulların içinde nelerin bizi beklediğini bilmiyoruz. Seyredersek kaderimize razı gelmek zorunda kalırız. Yarışın içinde yer alırsak kaderlerin tayininde biz de rol alırız. Elbette Allah'ın dediği olur ama unutmayın, bugün Bill Gates ya da Elon Musk ne yapsa aynısını biz de uygulamıyor muyuz? Neden? Baskın bilim, baskın kültür demektir. Onu yaşamaya başlarsınız.
Bazı şeyler bebekken hatta anne karnından başlıyor arkadaşlar. Dün arkadaşım diyor ki çocuğum kitap okumayı sevmiyor. Ne yaptın sevmesi için diye sordum. Kitap aldım dedi. Kaç yaşında diye sordum. Ne zamandan beri kitap alıp okudun ona diye sordum. 7 yaşında dedi. İlkokul 1'e başlayınca dedi. Hata, hata, hata. Oysa ki ilim üreten nesiller anne karnında kitap okumaya başlıyor. Anne karnında ona hikayeler okuyun. Doğduğunda her akşam uyumadan önce bir kitap, iki kitap olsun okuyun, resimlerini gösterin, hayal kurdurun. Kitaplarda öyle hep koyunlar otlamaya, inekler, kuzular otlamaya gitmesin. Danalar bostana girmesin. Uzaya çıksın, Mars'a gitsin, ne bileyim Ay'a çıksın, bilim üretsin, ilim üretsin. Bize de böyle bir şey var ya, danalar girsin bostana diye uyutuyoruz çocuklarımızı. Öyle de büyüyor. Bakın bunu yaparsanız çocuğunuz ömrünce kitabı sever. Nasıl başlarsa öyle gidiyor. Ayrıca çocuğa çocuk diye bakmayın lütfen. Ona evde bir fert olarak bakın. Her cümlesini ciddiye alın, aşağılamayın, sorularını cevapsız bırakmayın. Odasını uzay resimleriyle bilimsellikle donatın. Ufkunu açın, sevdirin insanı, kitabı, alemi. Alemi, kitabı ve insanı seven zaten yolda kalmaz, yolda durmaz, insanlığa eser bırakma gayreti içine girer. Bugün artık bilim ve teknolojinin ahlakını konuşuyoruz değil mi? Neden? Önceki videolarımızdan çocuk sahibi olmaktan söz etmiştik hatırlarsınız. Hamile kalmadan çocuk sahibi olmak. Yapay rahimden. Yine beyinler arası internetten bahsettik. İnsanlar artık Wi-Fi gibi birbirine bağlanacak. Tüm bunlar nasıl olacak kısmını geçtik. Bilim insanları bu konuda çok ciddi yol kat etti. Hadi canım oradan olmaz öyle şey diyenler çok geri kalmışlar. Her şeyden bir haberler. Elon Musk maymunla oyun oynadı, film izledi, insanla geçirebildiği zamanın aynısını maymunla geçirdi. Sohbet etti, dertleşti. Beyne yerleştiren bir çip ya da bir kask ile beyinler arası iletişimin önü açıldı. Frekanslar çözülüyor. Bunların haricinde dünya nüfusunun azaltılması projesi de olgunlaştırılıyor. Bakın bunları ciddiye alın. Diyeceksiniz ki nasıl olur, dünya nüfusu hala artıyor. Tartışmalı bir konu. Ama Bill Gates başta olmak üzere birçok küresel isme göre daha yaşanılabilir bir dünya için nüfusun 500 milyona kadar indirilmesi gerekiyor. Bunun için öncelikli olarak var olan insandan daha üstün bir ırk için çalışılıyor.
Daha az nüfus ama üstün bir ırk. Önceki videoda bahsettik yapay rahimden, tasarım bebeklerden, yedek organlardan ve daha neler neler. Tüm bu konuları uzmanlarıyla konuşup sizlerle kanalımızda paylaşmaya devam edeceğiz. Bugünlük de bu kadar. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımızın YouTube linkini sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone oldunuz mu? Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Videolarımızın YouTube linkini sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilir, yorum ve beğeni yaparak bize destek verebilirsiniz.